Gel oğlum bu tarafa. Bakalım, bakalım, bakalım. Var mı bir şey?
Elim.
Bakayım.
Çok acıdı bu elim.
Bakayım.
Çok kötü bastım.
Evet.
Arkadaşlar bastırırsın biraz.
Tamam. Geçti mi?
Geçti. Hadi gelin.
Tamam, başa sarıyoruz. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Temizlik için halıları toplamışken aklımıza bir oyun geldi. Değerlendirmek istedik. Görüyorsunuz en başından halının üzerine çıkacaklar. Sonuna kadar düşmeden yürümeye çalışacaklar. Daha sonrasında ellerine birkaç parça bir şey daha vereceğim. Tek tek hepsini denemeye çalışacağız. Bakalım ne olacak, hep beraber görelim. Şimdi Melikşah'la beraber başlayacağız. Geliyorsun Melikşah.
Geldim geldim geldim.
Zeynep sen de geliyorsun. Şimdi halının üstüne çıkıyorsun. Dengeni kaybetmeden, düşmeden sona kadar gideceksin. Bakalım. Başla. Hadi hadi.
Yes.
Aferin sana be. Şimdi sende sıra Zeynep. Gel oğlum bu tarafa. Bakalım. Var mı bir şey?
Elim.
Bakayım.
Çok acıdı bu elim.
Bakayım.
Çok kötü bastım.
Evet.
Arkadaşlar bastırırsın biraz.
Tamam. Geçti mi?
Geçti. Hadi gelin.
Tamam, başa sarıyoruz.
Gelin.
Halımız da kaydı be. Şimdi hadi bir daha Melikşah. Yok değil mi bir şey? Devam edebilecek misin? Tamam. Dikkat et, tamam mı? Ellerini aç, düşersen.
Baba ben geçtim bile.
Tamam, devam et. Ellerini aç, aynen öyle. Düşersen ellerine destek al. Helal olsun be. Aferin sana. Şimdi dur.
Baba.
Dur. Dur.
De.
Şimdi iki elinle böyle yapacaksın. Tamam mı? Çıkıyorsun halının üzerine. Ellerin böyle ileride, bu şekilde yürüyeceksin. İleri sür ellerini. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Aferin sana. Getir bakalım maymışı. Dur kızım. Maymışı getirecek.
Ben de böyle yapacağım.
Evet. Alalım.
İnşallah düşmem bir de.
Tamam, ben şimdi senin yanına geliyorum. Refakat edeceğim sana. Korkma, tamam mı?
Aa.
Düştün. Ama iyi, bu sefer yavaş düştün, bir şey olmadı. Melikşah, senin sıran değil. Kenara çekilir misin?
Abi tutmana gerek yok.
Devam et.
Sen orada kalabilirsin.
Tamam peki. Yavaş, acele etme o halde. Hadi bakalım. Yavaş. Sayıyorum orada. Hadi gelin bakalım. Şimdi balonumuzun da havası bitmiş arkadaşlar.
Evet.
Ama olsun, şimdi Melikşah geliyorsun. Bir eline bu, bu balonu, bir eline bu uçan balonu alacaksın. Her ne kadar uçmasa da tutuyorsun. Ucundan tut oğlum bunu. Bunu da böyle tut. Ellerini aç. Aç ellerini aç. Evet. Evet, evet. Evet. <laughs> Aferin. Şimdi getiriyorsun.
Bir sıra.
Balonları getir bakalım.
Gel bakalım. Zeynep ellerini açacaksın. Öncelikle bunu tut. Acele etmiyorsun, tamam mı? Başlayabilirsin. Ellerini aç. Biraz daha aç. Kollarını aç. Aferin. Dikkat et. Dikkat et.
Yes!
Aferin sana. Arkadaşlar şimdi topla ilerlemeye çalışacaklar. Topu arada böyle havaya atacaklar. Risk budur. Şimdi Zeynep'le başlayacağız. Çıkıyorsun Zeynep. Hem yürüyeceksin dikkatli bir şekilde düşmeden hem de topu böyle arada havaya atacaksın.
Ben, ben,
Başla. Melikşah çekil oğlum. Havaya at. Topu havaya at. Topu havaya at. Tut. At tut. At tut. At tut. At tut. At. Aferin sana, güzel oldu ama iki kere attın. Birkaç kere daha atsaydın süper olacaktı. Melikşah gel bakalım.
ben, ben çok aktif.
Geliyorsun. Yavaş. Bekliyorsun. Tamam, şimdi başlayabilirsin. Topu at, yürü, at, yürü. Helal olsun sana. At, yürü derken. <laughs> Arkadaşlar Melikşah ters döndü. Kalp masajı yapıyorum göbeğinde. Neyse biz başa gidelim hadi. Gel bakalım. Hadi bakalım.
Baba yavaş ayağım acıyor.
Bir daha, bir daha geçer şimdi. Dur ben topları getireyim.
Bak ben dedim.
Hadi bakalım.
Benim sıram değil mi?
Senin pembe top senin. Görüyor musunuz? Bir kere atacağım, tutacağım ve... Ulan be! Son dakika düştüm ya. Anladın mı?
Anladım.
Şimdi hadi başa git ve isteneni yap.
İşte.
Gel oğlum sen de al topu.
Baba şuraları düzeltsene.
Tamam, hemen düzeltiyorum. Kenarı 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 Melikşah. Tamam, şimdi düzelttik. Şimdi devam edebilirsin. Bir kere topu atman yeterli.
Ama
Zor bir hareket oldu. Tamam, bunu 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 iptal edelim mi?
Ben bunu yapalım. Tamam dur dur dur.
Başka bir şey yapalım. Bunu iptal edelim mi? Tamam. Hadi sayıyorum. Devam et. Devam et, devam et. Tamam, aferin. Çok güzel. Tamam, bunu kabul ettim. Sıra Melikşah'ta. Bakalım Melikşah yapabilecek mi? Ondan sonrasında oyunumuzu bitireceğiz. Melikşah gel bakalım. Sol eline bunu tutuyorsun. Bir kere havaya topu at, tut. Yavaş bir şekilde devam et. Aferin. Ah. Hadi, hadi, hadi. Helal olsun be. Evet. Şimdi geliyorsunuz. Gel bakalım buraya. Bacağım. Arkadaşlar bu değişik video içeriğimizi nasıl buldunuz? Lütfen beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.